Yukatel Denizlispor'la karşılaşacak Beşiktaş. Sevgili Yasin Dallı şu an haber merkezimizde e, hazır, bizi bekliyor. Sevgili Yasin merhaba, iyi günler diliyoruz öncelikle.
Teşekkürler sevgili Onur. Evet, haber merkezindeyim. Bu yayının ardından kısmetse Denizli yolculuğumuz başlayacak.
Şimdiden iyi yolculuklar diliyoruz. Sevgili Yasin, Beşiktaş'la ilgili kadrodaki son durumu sıcak gelişme olarak da aktarmıştık. Detayları senden alalım. Beşiktaş'ta son durum ne? Keza Beşiktaş kadar Denizli cephesinde de çok önem verilen bir maç. Çünkü onlar da ligde kalma mücadelesi veren takımlardan biri. Sözü hemen sana bırakalım.
Teşekkür ediyorum. Evet, senin de belirttiğin gibi hem Beşiktaş hem Denizlispor iki takım için önemli bir karşılaşma ve iki takımda da önemli eksikler var. Sıcak gelişme olarak verdik. Bir kez daha tekrar etmekte fayda var. Vida, Boateng, Dorukhan ve Dougles yok Beşiktaş'ta. Tabii bunu ifade ederim. Dorukhan aslında sakatlığı geçti ama hazır değil. O yüzden bu akşam forma giyemeyecek. Bunu da daha doğrusu yarın forma giyemeyecek. Kadroya alınmadı. Bunu da ifade edelim. Dikkat çeken bir başka detayda yine genç oyuncular. dört genç oyuncu yine Denizli kafilesinde yer aldı. Bu önemli. Neden? E, dün biz Sayın Ahmet Nur Çebi'nin kahvaltısındaydık. Orada medya mensupları da buluştu. Hem Bırakmam Senin kampanyasının detaylarını anlattı hem de e, gündeme dair açıklamalar yapmıştı. E, orada ifade etti. Kalan yedi haftada üç dört genç oyuncuyu kullanacağız ifadesi vardı. Bu dikkat çekici bir ifadeydi ve nitekim yine işte geçen hafta Antalya maçında dikkat çeken isimler vardı. Toplamda kadroda e, yine dört genç oyuncunun olduğunu e, söyleyebiliriz. Bir başka dikkat çeken ifadesi ise Ahmet Nur Çebi'nin e, dört altyapı, e, dört scout ekibinin bulacağı gelişime açık oyuncu, dört de kreatif yabancı futbolcu ile kuracağımız kadroyla her yıl şampiyonluğa oynayacağız. Hedefimiz bu demişti. İşte bu anlamda artık bu kalan yedi haftada Beşiktaş'ta yeni dönemin e, iskeleti olur. Olur Beşiktaş'ta e, bu karşılaşmada. Hemen bunu paylaşalım sizlerde. Kalede Ersin, e, Gökhan, Ruiz, Erdoğan ve Rıdvan e, savunmada. Yine genç oyuncular dikkat çekiyor burada. Önlerinde Eleni, e, Lens ve N'Koudou kanatlarda, Atiba ve Ljajic ortada. İleride Burak Yılmaz şeklinde bir on bir bekliyoruz siyah beyazlarda sevgili Onur. Haftaya Beşiktaş kırk dört puanla e, başlıyor. Onu ifade edelim. kırk dört puanla başlıyor haftaya. Tabii hemen Denizlispor cephesine bakalım. Denizlispor'da geçtiğimiz hafta hatırlayacaksınız, Sivas deplasmanında mağlup olmuştu. Sivasspor'a bir sıfır.
otuz bir puanla on birinci sırada onlarda. Onazi, Recep ve Saki sakat. Zeki Yavru kırmızı kart cezalısı forma giyemeyecek. Hatırlatalım, Baro ve kaleci Stachowiak da pandemi döneminde Denizlispor'da kadrodan ayrılan isimler olmuştu. Hemen Denizlispor'un da muhtemel on birini paylaşalım sizlerle. Tolgahan kalede, Lopez, Mustafa Oğuz, Berdiç savunmada, Mbamba ve Muravski önlerinde, Sako ve Estupiñán kanatlarda, ortada Aissati, ileride Rodallega şeklinde bir on bir bekliyoruz. Yarın akşam oynanacak karşılaşma öncesinde iki takıma dair notlar, eksikler, detaylar bunlar sevgili Onur. Ee, biz tabii yarın gün boyu takip edeceğiz Beşiktaş'ı. Maç önü yayınlarımız olacak. Dakika Skor programı maçın başlaması itibariyle yine T R T Spor'da olacak. E, maç sonu stadyumda tüm detaylar e, stadyumda olacak diyelim. Sözü e, haber merkezinden tekrar size bırakalım.
Yasin, çok teşekkür ediyoruz. Verdiğin bilgiler için iyi yolculuklar diliyoruz. Aynı zamanda Yasin de yola çıkacak. Sevgili Fatih, tabii her maç önemli. Hesap kitap yapıyor. Herkes kendine göre. Muhtemel on birleri de öğrendik. Beşiktaş açısından maç sence nasıl geçebilir?
Yani Antalya maçı galibiyetle sonuçlansaydı bugün Beşiktaş yarışın içerisinde e, evet çok şansı yüksek olmasa da matematiksel olarak pozisyonunu koruyan bir takım olabilirdi ama gerek e, kadroyu e, dizilişi, kadro tercihleri, gerekse e, Sergen Hoca'nın oyuna müdahale etmekteki ya da performansı düşük olan oyuncuları değiştirmekteki e, geç kalışları e, son otuz dakikaya bıraktı işi. Son otuz dakikada da evet Beşiktaş çok pozisyona girdi, çok ceza alanına girdi.
Ama biraz iş işten geçti değil mi?
Ee, evet geçmişti. iki sıfırdan sonra yani maç sıfır sıfır gitse ya da bir bir ya da erken bir gol psikolojik olarak rakibi de çökertebilir. Son otuz dakikaya girdiğiniz zaman e, o futbol aklı olarak ya da futbol duygusu olarak size o şeyi vermiyor. Birebir e, maçın analizi vermiyor. Neden vermiyor? Çünkü son otuz dakikaya girmişsiniz. iki sıfır öndesiniz. Diyor ki o teknik adamlar, ben zaten kontratağa dönerim. Alanlarımı kapatırım. Geniş alan vermem. Gol attırmam. E, alanı size bırakıyor. Bu bir taktiktir. E, yani sonuç itibariyle Sergen Hoca'yı da Beşiktaş'ta çok iyi tanıyan teknik adam vardı, Tamer Hoca. E, Tamer Hoca'nın da taktiği tuttu. Yani bu tercihler yapar. E, evet Beşiktaş çok ceza alanına girmiş olabilir. Çok atak yapmış olabilir ama rakibin de size bunu oynamaya fırsat verdiğini de görerek değerlendirme yapmanız lazım. Benim için veri ilk yetmiş dakikada Beşiktaş'ın kendisine yakışan futbolu oynayamaması. Sergen Hoca da kendi öz eleştirini yaptı. Bir teknik adam olarak şunu da gördüm.
Ben e, futbolcuları bu kadar net bir şekilde eleştiren e, bir teknik adam da görmedim.
Evet.
Ha, doğru mu eleştiriler? Doğru. Öz eleştirim o da eyvallah. Ama e, burada e, bunu da gözlerden kaçırmayalım.
Evet. Gerçekten heyecanlı haftaların içerisindeyiz. Her biri final niteliği taşıyan maçlar. Son yedi hafta e, maratonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Uzun bir ara verildikten sonra e, maç programını ekrana getirdikten sonra puan durumu elimizdeyse ona da bir göz atmakta fayda var. Çünkü puanlar birbirine çok yakın. Hakikaten sıra dışı bir sezon yaşıyoruz. Yani insanlık tarihinde pandemi dönemi diyoruz, sıra dışı bir dönem diyoruz. E, lig itibariyle, futbol itibariyle de son yıllarda çok alışık olmadığımız farklı bir yarış yaşıyoruz. İşte son oynanan maçlardan sonra Trabzonspor elli altı puanla zirvede yerini koruyor. Medipol Başakşehir takipte yine aynı puanda. Demir Grup Sivasspor çok kritik bir galibiyet elde etti. elli iki puanla üçüncü sıraya yerleşti. Galatasaray elli puanla dördüncü sırada yer aldı. Maç kaybetmesinin yanında Muslera gibi çok önemli oyuncularını da yitirdi. Beşiktaş kırk dört puanda dönüşünde yenilgiye uğradı. Aytemiz Alanyaspor kırk üç, Fenerbahçe yine kırk üç puanda. sekizinci Göztepe otuz yedi, dokuzuncu Gaziantep Futbol Kulübü otuz üç. İkinci yarısına geçmeden puan cetvelinin bu ilk yarıyla ilgili bir iki cümle rica edeyim.
Yani e, hem tepeye bakalım hem aşağıya. Bence bu haftanın kaybedeni Galatasaray.
Evet.
Hem puan kaybetti hem de birçok oyuncusunu sakatlık, ceza kaybetti. O yüzden en ağır darbeyi Galatasaray e, yaşadı diyebiliriz. Bence kazananı Sivasspor. Evet, Trabzonspor ritmine, coşkusuna devam etti kaldığı yerden. E, evet, Başakşehir o profesyonel dediğimiz çizgide e, oyun derinliği olan e, her zaman e, dengeli, kontrollü oyunu e, Alanya karşısında e, süsledi, galibiyete ulaştı. Bu da çok kıymetli bir galibiyet, doğru, ama bence haftanın e, en önemli galibiyetini Sivas kazandı.
Evet.
Çünkü dört beş tane oyuncusu Sivas'ın sakatlığı vardı. Yani burada takım içerisinde bazı problemler vardı, sürprizler vardı. Buna rağmen zor karşılaşmayı kazarak hem yükselişini hem pozisyonunu devam etmesi bence kıymetliydi. Burada e, talihsizi ise bu ilk puan durumuna göre Fenerbahçe'nin dönüşü muhteşem, tamam, ama diğer taraftan da Kayserispor'un şanssızlığı var. Eline gelmiş üç puanı. E, hatta öyle bir an oldu ki bir sıfır iki sıfır yapabilirdi o pozisyonları değerlendirse ve Kayserispor bugün e, o üç puanı almış olsa Gençler Birliği'ni misafir edecek.
Tabii.
Oradan gelecek üç puanla aşağıyı başka bir yangın yerine çevirebilirdi.
Yani bazı maçlar vardır. üç puandan ötesi denir ya kazanımları durumunda.
Evet, ben bu ilk haftaya geçen sene de konuşmuştuk. Ben ilk hafta maçlarını hazırlık maçları olarak gördüm. Çünkü hiçbir takım, kendi hocalar dahil birçok hocamızla görüştüm.
Tabii.
Hocam dedim, hakikaten hissediyor musun takım dedim. Ya idmanları hissediyoruz dedi. Yani görüyoruz takım iyi vesaire ama e, herkesi şaşırtan sonuçlar oldu. Yani Fatih Terim de hissediyordu takımını ama e, Maç sonu baktığınız zaman onun değer yargıları da geçti. İşte Sergen Hoca maçtan önce iyiyiz diyordu, iyi çalıştık diyordu ki idmanda iyi çalışılabilir. Ama sahaya nasıl yansır? Maçtan sonra baktığımız zaman özellikle hücum hattında ilk yarı tercihlerinde görev verdiği oyuncularda bir hayal kırıklığı yaşadı.
Evet.
İlk maçları yap. Şimdi ben Süper Lig'in ara verildikten sonraki süreçte geçen haftaya hazırlık dönemi ve kendini tartma dönemi olarak geçirirken şimdi artık hocaların oyuncu performanslarını ve takım performanslarını hissettiği bir başlangıç dönemi olarak görüyorum.
Çünkü fizik olarak da kuvvet, dayanıklılık hem mental olarak hem maç temposu ve maç kondisyonunu yakalama yönünden bir hafta bile önemli.
Evet, önemli. Bu hafta asıl lig bu hafta.
Yani bir maç yapmış olmak bile e, burada bize daha iyi fikir vermeye başlayacak takımlar dediğin gibi. Puan cetvelinin ikinci yarısını da rica edelim. İlk bölümüyle ilgili görüşlerini aldık. Şimdi ikinci yarısında da o kadar çok takım ligde kalabilme mücadelesi içerisinde ki orada da ateş attı diyoruz ya, tam onu e, doğrulayacak nitelikte. Fraport T A V Antalyaspor otuz üç puanla onuncu sırada. Onlar da müthiş bir seri yakaladılar ligde. dokuz maçtır yenilmeyen bir takım. Yukatel Denizlispor otuz bir puan, on ikinci Gençler Birliği otuz bir puan. Kasımpaşa yirmi dokuz puanda, yine onlar da aslında ligin son periyodunda bir çıkış yakalamışlardı. E, Çaykur Rizespor sekiz maç sonra kazandı, yirmi sekiz puanı yükseldi. İttifak Holding Konyaspor o potanın hemen bir basamak üzerinde yirmi altı puanda. B T C Türk Yeni Malatyaspor yirmi beş puan son üç sıra. Ankara Gücü yirmi dört puan ve H E S Kablo Kayserispor yirmi iki puanda sevgili Fatih.
Yukarıyla bağlantı kuralım. Mesela Sivasspor'a bakarken şimdi Konya deplasmanına gidiyor. Kim Konya? Konya geçen hafta Gençler Birliği'yle, yani düşmeme yarışında olduğu Gençler Birliği'yle bence yani sonucu hak etmediği e, iyi bir oyun oynamıştı. İstekliydi, daha agresifti ama bazen futbol topu da isteyecek. E, doğru planlama, doğru zamanlama ve maçı kaybetti. Yani en kötü Konyaspor'un e, bir beraberlik çıkaracak bir e, ihtimali evet. Ya da futbolu vardı. Ama olmadı. Gençler Birliği o özgüveni eline aldı. Onlar Kayserispor deplasmanına gidiyor. Şimdi Kayseri eğer Gençler Birliği ile saha içerisinde yenemezse, bu maçı kazanamazsa ne olur? Ee, birincisi Prosinecki ile büyük ihtimalle yollar ayrılır.
Evet.
E, çünkü e, artık e, son şeye girdiniz, son parkura girdiniz, son kulvara girdiniz. E, Fenerbahçe'de de bir moralsizlik oldu. Çünkü kazanacağınız maçı on kişi kalmış bir takım karşısında bir sıfırsınız ve son otuz dakikayı, son yirmi beş dakikayı galibiyeti taşıyamıyorsunuz. Bu da hocanın kariyerinde zedeler ve Kayserispor'u ateşin içine iter. Eğer Gençler Birliği maçını kazanamazsa Kayseri bu sefer e, tamamen orada kalacak. Eğer kazanırsa da hala kalma umudunu kalan altı haftaya taşıyabilir. Orada öyle bir yarış var. Konyaspor'a dönelim. Şimdi Sivasspor Konya'ya gidiyor.
Konya iyi hafta oynadı. Üzgün, üzgün maç kaybettiği için ama onun da bu maçı kendi sahası seyircisi önünde, seyirci yok. Kendi sahasında kazanması gereken maçı e, alırsa e, yarıştaki iddiasını ve tutunma e, umudunu artıracak.
Evet.
Ama bu diğer kara rakibi de şampiyonluk kovalayan Sivas. Neden Sivas'a şampiyonluk kovalıyor diyoruz? E, geçen haftaya kadar Rıza Çalımbay'ın ağzından şampiyonluk sorularına hep böyle hoca bakacağız, edeceğiz. Yani hep pozisyon alarak, ama geçen şu açıklamayı yaptı. Çok dikkatimi çekti. sekiz final oynayacağız dedi.
Evet.
Onu da kenara bırakıyorum. sekiz finalin anlamı şudur. Evet, sıkıntılarımız var, problemlerimiz var. Takıma bir motivasyon yüklemesidir. Sivas Konyaspor deplasmanından galibiyetle çıkarsa bu yarışa, şampiyonluk yarışına ortak olur.
Evet.
Eğer aksi takdirde oradan veda eder.
Şöyle yapalım. Yarın da